Yam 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 yam. Gece hamburger mi yiyorum ama ben okula gitmek istiyorum. Arkadaş edinmek istiyorum. Ben çok sıkılıyorum ya evde. Kralın kızı olmak ne kadar da zor. Uf. Babacığım ne olur okula gideyim ne olur.
Tamam.
Nasıl bir öğrenci olayım? İnek öğrenci mi yoksa pompon takımındaki kızlar?
Çalışkan öğrenci, çalışkan.
Tamam oley be, okula gideceğim.
Ne güzel oldu.
Ay baba şimdi gidip uyuyacağım.
Tamam.
Ay.
Orası oğlum var.
Sabah oldu. Babacığım okula gitme zamanı.
Evet. Git gel el yüzünü yıka.
Her şeyimi topladım.
Sonra.
Tamam şöyle ay.
Ne oldu?
Şöyle şıpırık şıpırık şıpırık. Kadın babacığım şimdi gidebiliriz. Şöyle bir tane elma yiyeyim.
Aa, elma ye.
Dur babacığım ben götürürüm yukarı. Ay nerede her neyse yemeyeyim. Şöyle gidelim.
Muz.
Evimiz de bayağı bir büyük ya. Nereden çıkıyorlar lan? Unuttum.
Gel gel aşağıya gel aşağıya.
Tamam.
Şöyle bir yerlerde bir tane şey olacak ya.
Şöyle şuradan mı çıkılacaklar?
Yok. Üst kata gel.
Tamam babacığım.
Üst katta şuraya gir. Işınlasın seni. Sonra gel şuraya. Şuradan da çık.
Asansör bu. Babacığım.
Kapıyı açtım.
Ha babacığım. Ha. Ferruarimiz. Şöyle ben yan koltuğa atlayayım da götür beni şimdi okula. Ay babacığım ne oluyor? Neden durduk?
Benzinimiz bitiyor.
Tamam şuradan benzin al da.
Tam da benzin yerine gitti.
Zaten her şey bizim.
Tamam. Şunu şöyle.
Şöyle ben de Instagram'a falan filan gireyim. Hı.
Doldursun.
Okulda ne yapmamı, ne yapmamı öğreneyim şuradan YouTube'dan.
Doldu doldu doldu. Benzini patlayabilir bence.
Babacığım benzin doldu mu?
Çok benzin çok. Bir litre benzin çok. Tamam.
Evet. Gidebiliriz babacığım.
Şimdi ise şuraya parasını şuradan da yıkayalım. Bekleyin. Şimdi açtık. Şimdi
Oley. Her şey babacığım. Şöyle dolabımdan matematik kitabını alayım da.
Sana ne kardeşim bir.
Sus bana bir tane öyle deme.
Şöyle önde oturayım ön sırada. Şöyle hocamı bekleyeyim. Birazcık okuyayım. Ne var ne yok. Çok güzel ya. Şöyle hoca gelecek mi? Aa, buraya ne yazmışlar?
Tamam.
Ezik inek. Ne? Ben ezik değilim ki.
Eziksin.
Uf ya.
Ben babam sen baban döver.
Ne diyorsun lan sen? Ha?
Ben babam sen baban döver.
Ağzına bir tane yapıştırırım valla.
Ne diyorsun lan? Vallahi şimdi kafa yapacağım. Sen baban var ya, sen baban çok kötü biriydi. Ben onu tanıdım. Çok kötü. Çok. Hiç parası yoktu. Sen baban krallar kimi değil, inekler kimidir.
Ne? Ne diyorsun lan sen?
Bir daha söyleyeyim mi? Sen baban krallar kimi değil, inekler kimidir. Şu kral var ya çok kötü inek öğrencileri, ezikler falan filan getiriyor şu okula. Benim şimdi doğru düzgün bir tane adam bulamaz ki.
Sen sus ya.
<laughs> Sen de diyeceksin.
Her neyse öğretmen gelmeyecek galiba. Ben kantine gidiyorum ya. Kral hakkında nasıl konuşurlar ya? Benim babam çok çok iyi bir kral benim babam. O bir tane birisi. O bir tane dünyada. Doritos yiyeyim de kantinde. Ay çok sıkıştım. Şöyle lavaboya gireyim. Oh be. Oldu. Şöyle elimi yıkayayım. Şıpır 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 şıpır. Oldu. Şimdi gideyim de. Şöyle şurada.
Aç şu dolabını.
Ay şöyle gideyim arkadaşımın yanına. Senin yanında oturup yemek yiyebilir miyim?
Evet.
Yam yam, şöyle pizza yiyeyim de. Oturabilir miyim senin yanında?
Hayır, oturamazsın. Ezikler benim yanımda.
Of. <laughs> Bana ezik diyor ya. <laughs> Neyse gideyim biraz beden eğitimine. Ay yanlış yere gittim ya. Beden eğitimi dersimiz vardı. Şu kitabı da dolabıma koyayım da gideyim. Şöyle.
Şöyle değil. Şöyle. Şimdi ya. Ba.
O bana gol attı. Arkadan ninja geliyordu.
Atamıyorum. Yani ben gidiyorum.
Geliyordu. Ve gol.
Ben gidiyorum ya.
Nereye gidiyorum bakayım?
Şöyle. Kardeşim ne yapıyorsun ya?
Sen kendini kral prenses mi sanıyorsun? Hı?
Hayır. Neden?
Gel buraya.
Nereden anladın benim prenses olduğumu?
Gel buraya. Sen kendini prenses mi sanıyorsun?
Hayır, bu okul benim ya.
Git okulundan.
Bu okul zaten benim. <laughs>
Git git.
Babam nerede kaldı ya?
Geldi.
<laughs> Benimle dalga geçtiler babacığım.
Kim?
<laughs> Okuldaki öğrenci.
Okuldaki öğrenci miymiş bakayım?
Ne bileyim ya.
Ne söyledi?
<laughs> Eve götür beni. Sen kendini prenses mi zannediyorsun söyledi.
Ne söyledi? Nereden bilsen prenses olduğunu?
Senin hakkında kötü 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 sözler söyledi ya.
O kim oluyor da benim hakkımda kötü kötü sözler söylüyor?
<laughs> Götür beni baba eve. <laughs>
Tamam. Tamam.
Okula, sen haklıymışsın baba.
Ne?
İkinci Ferrari mi yaptın? Hayır. Sen haklıymışsın. Okuldakiler acımasızlarmış. <laughs> Babacığım neredesin? Okuldakiler çok kötü ya.
Harika.
Benimle dalga geçtiler.
Harika. Evet. Tamam.
Baba benimle dalga geçtiler.
Evet, sen de
O ne ses ya? Babacığım galiba sana mesaj attılar galiba.
Evet.
Arıyorlar galiba seni. Hadi ben gidip birazcık dinleneceğim ya.
Tamam ben ama harika performanstı. Harika oyundu. Size gelince bol bol para vereceğim. Teşekkürler. Çıkırt.